Merhaba. Aslında bugün, yani bu akşam video yapmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Biraz kafayı dinleyeyim, biraz etrafa bakayım, sağa sola bakayım, sanki diğer günler bakmıyormuşum gibi. Ama gündemden uzak durmak, gündemi takip etmemek, gündemden etkilenmemek ve çıkıp bir şeyler söylememek için kendimi zor tutuyorum ve işte karşınızdayım. Zor tutamadığım için de karşınızdayım arkadaşlar. Merhaba. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aydın'da halka seslendi ve dedi ki sorunları biz çözeriz dedi. Kim çözer? Biz. Siz kimsiniz? 20 yıldır bu ülkeyi yöneten AK Parti iktidarı ve bu AK Parti iktidarının seçilmiş halk tarafından ülkeyi huzura, refaha kavuşturması istenen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bunu muhalefet söylese diyeceğiz ki evet muhalefet şey istiyor, yetki istiyor. Verin bana bu yetkiyi. Bakın ben Erdoğan'dan daha iyi yöneteceğim diyebilir ama bunu diyen Erdoğan. Bu ülkeyi 20 yıldır yöneten Erdoğan sanki muhalefetteymiş gibi halka sesleniyor. Bütün sorunları biz çözeriz. Bir dakika, bir dakika ya, one minute ya. Ülkede sorun mu var? Problem mi var? Var. Ekonomik sorun var. Var oğlu var. Sorundan nereye, hangi birini saysam o kadar çok sorun var ki. Ama bu sorunların bir sorumlusu olması gerekiyor. Acaba bu sorumlusu kim? Ben miyim? Sen misin? AK Partili kardeşim, MHP'li kardeşim kim? CHP'li, İYİ Partili, Memleket Partili ya da Gelecek Partili ya da Deva Partili ya da HDP'li kim? Bugün yaşadığımız bu ülkenin bu sorunlarının müsebbibi, sorumlusu, kaynağı, temeli kim? Bize bu sorunları kim yaşatıyor? Kim? Her videoda söylüyorum ya, doları 18 liraya kadar çıkardı. Birileri sattı. Kim 12 liraya indirdi? Bunların bir sorumlusu olması lazım ya. Hı? Kim sorumlusu? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan halka sesleniyor. Diyor ki bunları biz çözeriz. Ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak soruyorum. Bu sorunları bugüne kadar 20 yıldır çözememişsin. Sen bu insanlara verin 400 milletvekili, bakın şunla bununla, dövizle, dolarla, euroyla, muroyla, faizle, maizle nasıl mücadele edilecek diye insanlardan yetki istedin. İnsanlar verdi yetkiyi. Gördük mü? Gördük mü? Ha? Gördük. Ama Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı sanki muhalefetteymiş gibi çıkıyor, halka sesleniyor. O kadar rahat, o kadar kendinden emin, o kadar kendine güveniyor ki sanki o millet ona inanacak ve oyunu verecek. Evet, bu sorunları 20 yıldır çözemedi ama olsun, bir 10 yıl daha, bir 20 yıl daha, hatta bir 30, 40, 50 yıl verelim Sayın Erdoğan'a yetkiyi.
Verme geri, verme geri, verme geri.
Problem nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Problem bende, sende, hepimizde. Çünkü birine 10 yıl, 20 yıl yetki verilmez. Babanızın oğlu olsa 5 yıldan fazla kimseyi bir koltukta tutmamanız, oturtmamanız, yetki vermemeniz gerekiyor. Biz Sayın Erdoğan'a kimseye verilmemiş, padişahlarda bile olmayan yetkilerle donattık ve bugün çıkıyor Sayın Erdoğan 20 yıldır yapamadığını bundan sonra yapacağını söylüyor ve millet ya ne olacak? Dedim ya, sorumlu biziz, hata biziz. Sayın Erdoğan'a yetki veren herkes, hepimiz suçlu ve sorumluyuz. Ve bir suçlu ve sorumlu daha var. O da muhalefet ya da muhalefetsizler, muhalefetsizlik. Beceriksiz, basiretsiz muhalefet. Maalesef ama maalesef sokak röportajlarında her gün bu soruyla karşılaşıyoruz. AK Partililerle pişman olan, AK Parti'ye oy verdiği için büyük acılar, pişmanlıklar hisseden vatandaşlar diyor ki kime verelim? Biz de diyoruz ki diğer partileri denemeden göremeyiz. Ama istenmeyen ve sevilmeyen bir muhalefet lideri var. Kemal Kılıçdaroğlu. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmiyor Türkiye'nin geneli. AK Partililer sevmiyor, MHP'liler sevmiyor, İYİ Partililer sevmiyor, emin olun. HDP'liler sevmiyor, CHP'lilerin bir kısmı sevmiyor. Sırf o koltukta oturduğu için desteklemeye devam ediyorlar ama Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ya kardeşim beni sevin. Ne olursunuz sevin beni. Ya sevmiyorlar seni ya Kemal Kılıçdaroğlu. Senin dürüst olman, dürüst olduğunu iddia ediliyor. Madem dürüstsün diyor ki birileri, ki ben de diyorum ya arkadaş başarısız ve beceriksizsin. Bırak. Madem ki dürüstsün bırak. Niye bırakmıyorsun? Zorla insanlara kendini sevdiremezsin. Sevdiremezsin. Seni sevmiyor. Sırf sen varsın diye CHP'ye oy vermeyecek yığınlar var. Geçen sene pandemi, evvelki seneydi zannedersem, pandemi ilk başladığında sokak röportajlarına Tarık askerde olduğu için ben çıkmıştım ve camiye virüs girer mi girmez mi diye bir teyze denk gelmişti. Bugün o denk geldi röportajlarda. İnanır mısınız? Yani 2 yıl sonra tekrar ablamızla karşılaştık. Bu sefer sorduk. O da benzer şeyi söyledi. Ya kime vereyim diyor. Erdoğan neler yapıyor neler yapamıyor görüyoruz. Ama kime vereyim? Kemal Kılıçdaroğlu mu dedi bana özelden. Tabii kaydedemedik bunu. Dedi ki aman Kemal Kılıçdaroğlu, bakın bu sıradan bir Türk kadını. Sıradan, sıradan derken sokaktaki yurdum insanı arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na itimat etmiyor, güvenmiyor sokaktaki insan. Ama Kemal Kılıçdaroğlu inadına beni sevin diyor. Bak ben bu partinin genel başkanıyım. Erdoğan'ı bu sefer yeneceğim diyor.
Yenilgiye doymayan pehlivan misali. Ve korkuyoruz. Biz muhalefet eden, iktidarın yanlışlarını söyleyen bizler tekrar Kemal Kılıçdaroğlu bir Ekmeleddin vakası yaşatacak diye endişeyle bekliyoruz. Kim Millet İttifakı'nın adayı, kim Cumhurbaşkanı, Erdoğan'ın karşısına kim çıkacak? Güvenemiyoruz. Ama Kemal Kılıçdaroğlu o koltukta oturmaya devam ediyor. Diyorlar ki işte Ankara'yı Mansur Yavaş'ı o çıkardı, işte Ekrem İmamoğlu'nu o çıkardı, buldu vesaire falan böyle bir takım savunmalar var. Hazır Ekrem İmamoğlu demişken Ekrem İmamoğlu yırtınıyor sosyal medyadan, çıkıyor orada açıklamalar yapıyor, burada açıklamalar yapıyor ve Recep Tayyip Erdoğan Nuh diyor, peygamber demiyor ve yapmak istenen projelerle ilgili onay vermiyor. Ya Müslümansınız, yani beş vakit namaz kılıyorsunuz ya da kılmıyorsunuz ya da insansınız, geçin Müslüman olup olmayı da vicdanınız sızlamıyor mu? Ekrem İmamoğlu uzaylı ya da X bir şehrin, Türkiye dışındaki bir şehrin değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük şehirlerinden birinin belediye başkanı. Sevseniz de sevmeseniz de, destekleseniz de desteklemeseniz de o şehre yapılacak her hizmet o halka yapılacak hizmettir. Engellemek nedir? Sayın Erdoğan'ı nasıl sevsek de sevmesek de onaylıyoruz. Yani sevsek de sevmesek de sonuçta başımızda Cumhurbaşkanı, ama bu yetkilerini kişisel olarak, kini olarak kullanıyorsa burada hem insani hem vicdani hem de Müslümanlık olarak bir problem var demek. Bir insana, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına yapılır mı bu? Ama Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seni de Allah yarattı demiyor ve nefret ve kin kusmaya devam ediyor. Demirtaş'a kini var. Osman Kavala'ya kini var. Kemal Kılıçdaroğlu'na kini var. Ekrem İmamoğlu'na kini var. Kendisine oy vermeyen herkese kini var. Ya bir Müslüman bu kadar kindar, bu kadar nefret dolu olabilir mi? Çok basit, çok basit. Bunu AK Partililer soracak. MHP'liler soracak. AK Parti'ye ve Erdoğan'a oy veren kitle soracak insanlar. Ya bu toplum neden böyle ayrıştı? Kim böldü bizi? Kim birbirimize düşman etti? Röportajda soruyoruz vatandaşa. Erdoğan'ın bu az önce söz ettiğim sözlerini anlatıyorum. Erdoğan muhalefette mi ki sorunları biz çözeriz diyor. 20 yıldır neden çözemedik diye soruyoruz. Siz hainsiniz, siz düşmansınız diye bize söyleniyorlar, sövüyorlar, hakaret ediyorlar. Hemen tak diye polisi arıyorlar. Ve polis de bugün dolandı etrafta ama gelmedi. <laughs> Neden gelmedi? Çok enteresan. Etrafımızda dolandı. Gördük bugün röportajlarda. Gelmedi ama bazı arkadaşlar, bazı beyefendiler, bazı dayılar çıktılar hemen telefonla aradılar. Burada hainlik yapıyorlar. Hükümeti Erdoğan'ı kötülüyorlar diye.
Ekrem İmamoğlu'dan tekrar söz etmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu ile uğraşıyorlar. Sosyal medyada birçok paylaşım yapılıyor ve bir haber gözüme ilişti. Ekrem İmamoğlu çocukluğunda, gençliğinde değil de ergençte 13-14 yaşlarında, belki de 10 yaşlarında bir Kur'an kursuna gitmiş. Süleymancıların bir kursuna ve bununla ilgili bir fotoğraf paylaşıldı. Gerçi Ekrem İmamoğlu mudur o değil midir bilmiyorum ama bunun üzerinden bu tarikatlarla ilgili, cemaatlerle ilgili bir açıklama yapmıştı Ekrem İmamoğlu. Bunun üzerinden Ekrem İmamoğlu'na saldırmaya başlamışlar. Ya ben de Kur'an kursuna gittim. Ekrem İmamoğlu da, Recep Tayyip Erdoğan da, muhtemelen Meral Akşener de ve etrafımızda kenar mahallelerde ne kadar çocuk varsa bugün benim yaşımda olan bugün hala var mı, devam ediyor mu ki? Ediyordur muhtemelen ama bugün tarikat ve cemaatlere gidiyorlar. Nereden nasıl saldıracaklarını, nasıl birilerini alaşağı edeceklerini şaşırdılar. Troller ordusu akın akın saldırıyorlar. Akın akın Erdoğan'a toz kondurmuyor. Yanlışlarını görmüyorlar ama öbür taraftan Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun, Sezen Aksu'nun, Tarkan'ın, Mustafa Sandal'ın, bizim İlave TV'nin, kendine muhabir Hasan'ın, tüysüz mikrofonun, sen ne dersinin, benim vesaire hepimizin açıklarını yakalamak için pusuda bekliyorlar. Her an üstümüze çullanabilirler. Ama biz sadece gerçekleri söylüyoruz. Sizin böyle davranıyor olmanız gerçekleri değiştirmez. Değiştirmez. Arşivden birçok fotoğrafları çıkarıp ortaya hemen servis ediyorlar ve başlıyorlar saldırmaya. En açık örneğini Semra Güzel'di. HDP milletvekili Kandil'e gitmiş, nişanlısıyla, sevgilisiyle fotoğraflar çektirmiş. Bu olay ne zaman olmuş? 8 küsür yıl önce, yani çözüm süreci devam ederken o dönemde gitmiş. Bugün servis ediyorlar HDP'li milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması, hatta milletvekilliğinin düşürülmesini istiyorlar. Yani arşivden onları çıkarıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun eskiden çocukluk fotoğraflarını bir yerlerden bulup çıkarıyorsunuz ama sizin FETÖ ile ilgili yaptıklarınız, söyledikleriniz ortada dururken onları maşallah görmezden geliyorsunuz. Ya diyorum ki iki yüzlü ve riyakarsınız. Bakın, iki yüzlü ve riyakar. Allah iki yüzlü ve riyakarları sevmez, haberiniz olsun. Yani ortada işlenen bir günah varsa en büyük günah sizin. AK Parti'ye, Erdoğan'a oy verenler hepiniz günahkarsınız. Ben bunu demiyorum. Açın kutsal kitabı, bakın. Erdoğan'ın bugüne kadar yaptıkları icraatlara bakın. FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız mı? PKK ile ilgili neler söylediğini, İmralı'daki görüşmeleri vesaire vesaire ve Suriye'deki olanları ve buraya üşüşen Suriyeliler. Ortada bir suç, bir günah varsa özellikle 15 Temmuz'la ilgili bunların bir ortağı olması lazım. Ve AK Parti'ye oy verenler, Erdoğan'a oy verenler hepiniz bu günaha ortaksınız. Allah günahlarınızı affetsin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.